Kurban Bayramı yaklaştı. Otobüs ve uçak bilet fiyatları da bir anda artış gösterdi. Firmalar şimdilik pandemiyi bahane ediyorlar ancak bir Temmuz itibariyle yüzde elli kapasiteyle yolcu taşıma sınırı da kalkacak ama görünen o ki bu fiyatlara pek yansımayacak. İşte otogarlarda son durum efendim.
Kurban Bayramı yaklaştı. Otobüs bilet fiyatları arttı.
Merhabalar, yolculuk nereye?
Sivas.
Ne kadar aldınız biletinizi?
yüz otuz lira. Her şey pahalı zaten.
Pazartesi günü Sivas'a gideceğim nasip olursa.
Fiyatlar nasıl?
Bilmiyorum, henüz sormadım daha fiyatında.
Soralım bir.
Mazottan ucuz.
Bilet fiyatımız ne kadar?
yüz yirmi lira, yüz liraya kadar yazıyoruz.
Pahalı ama bütün firmalar aynı. Değişen bir şey yok ki. Yani hepsi aynı. yüz yirmi, yüz otuz. Covid'i fırsat bildiler, her şeye bindirdiler.
Fiyatlar firmalara göre değişiklik gösterse de bilet fiyatları ikiye katlanmış durumda.
Yolculuk nereye?
Çankırı.
Çankırı'ya gidecek.
Evet.
Kaça aldınız bileti?
elli T L. Pandemiden önce otuz liraydı.
Çocuklarınızı mı göndereceksiniz?
Çocukları göndereceğiz nasip olursa.
Nereye göndereceksiniz?
Bursa'ya gönderiyoruz.
Kaça aldınız bileti?
doksan liraya aldık.
Fiyatlar yüksek ama inmesi gerekiyor.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla vatandaşlar tatil planı yaptı ve otobüs bileti almak için otogarlara koştular ancak burada artan bilet fiyatlarıyla karşılaştılar.
Yapacak bir şey yok. Mecbur vereceğiz paraları artık.
Özel araban olsa daha güzel. Hani yüz yirmi ona verene kadar dört yüze on kişi gelin.
Ama onları da anlamak lazım. Dediğiniz gibi yarı yarıya kapasiteyle çalışıyorlar. Onların da masrafları var.
Masraflarımız çok efendim. Mazot yedi buçuk lira.
Firmalar pandemiden şikayetçi ama bir Temmuz'da da değişen bir şey olmayacak.
Pandemi nedeniyle otobüs firmaları yüzde elli kapasiteli yolcuyla çalışıyordu. Bu yüzden bilet fiyatlarında da bir artış olmuştu. bir Temmuz'da bu sınırlama kalkıyor ancak bilet fiyatları aynı kaldı. Vatandaş şu an Ankara'dan İzmir'e gidecek olsa bilet fiyatı ne kadar?
Ortalama yüz kırk lira.
Yalnız şimdi dört kişilik bir aileyi düşünürsek yüz kırk lira çok fazla değil mi?
Fazla ama evet, bizim de mağduriyetimiz var.
yüzde elli kapasiteyle çalışıyorsunuz. yüz kırk lira bilet fiyatınız var. bir Temmuz'dan sonra bu yüzde elli kapasite sınırı kalkacak.
Evet.
Ama fiyat aynı kalacak.
Bayramdan sonra inşallah.